Merhabalar, ikinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde hareket kontrol sistemlerinin mekanik bileşenlerine devam edeceğiz. Kayış kasnak sistemiyle başlıyorum. Kayış kasnak mekanizmaları güç ve enerji iletim mekanizmalarından biridir. Kayış kasnak mekanizmasında hareket, döndüren ve döndürülen kasnaklara sarılan ve oldukça esnek olan bir kayışın yardımıyla sağlanmaktadır. Hareketin iletilmesinde kayış ile kasnak arasındaki sürtünme önemli bir rol oynar. Bu mekanizmalar kolayca moment dönüşümü sağlayabildikleri gibi aralarındaki açıklığı büyük olan veya aynı ortamda olmayan kuvvet ve iş makineleri arasında irtibat sağlamak için de kullanılabilirler. Yani bu sistem uzak mesafelere çok ucuz bir yol ile hareketi iletir ve genellikle hızı yavaşlatıp momenti arttırmak için kullanılırlar. Sistemimize bakacak olursak şu şekilde iki adet kasnak ve onları birbirine bağlayan esnek bir kayış bulunur. Bu küçük kasnağın çapına 1 birim, büyük kasnağın çapına 3 birim dersek küçük kasnak 1500 tur döndüğünde büyük kasnak 500 tur döner. Bazı durumlarda kaçırma denen bir olay gözlenir. Bu da ne demek oluyor? Örneğin motor 1500'de dönerken bu kasnak sisteminde yük kısmına sürtünmeden dolayı veya gerginliğin azalmasından dolayı veya ısının artıp azalmasından dolayı malzemenin özelliği gereği kaçırma oluyor ve bu büyük kasnak 500 tur değil de 495 tur, 455 tur gibi bir miktarda dönüyor. Yani istediğimiz miktara ulaşamıyor. Bu durumda kaçırma olarak adlandırılıyor. Biz genelde konum kontrolü yaparken kaçırma olmasını istemeyiz. Çünkü biz o konumu tam olarak tespit etmek isteriz. Paketleme yaparken, kesme işlemi yaparken. Fakat bazı durumlarda da kayış sisteminin kaçırması bir avantajdır. Kayış sistemi eğer kaçırmazsa kayışın kopması, motor milinin kırılması gibi mekanik hatalar meydana gelebilir. Kaçırma sistemi mekanik sigorta gibi korur. Şimdi kayış kasnak sisteminin avantajlarından bahsedelim. Basit olmaları nedeniyle diğer mekanizmalara göre oldukça ucuz bir konstrüksiyon oluşturur. Birbirinden uzakta bulunan iki mil arasında güç ve hareketi iletebilir. Kayış elastik bir malzemeden yapılmış olduğundan darbeleri karşılama ve sönümleme kabiliyeti büyüktür. Ani yük büyümelerini iletmez. Bu nedenle de emniyet elemanı olarak çalışır. Az önce bahsetmiştim, mekanik sigorta görevi görür.
Buna karşılık bazı dezavantajları da var tabii ki. Kayış ile kasnak arasındaki kısmi kaymalardan dolayı tam ve sabit bir çevrim oranı sağlanamaz. Evet, kaçırma oluyor. Hareket iletimi için kayışın kasnak üzerine bastırılması gerekir. Yani bir basma kuvvetine ihtiyaç gösterir. Bu basma kuvvetinin etkisi altında miller ve yataklar dişli çark ve zincir mekanizmalarındakine göre daha büyük zorlanmalara maruz kalırlar. Kayışta zamanla bir gevşeme meydana geldiğinden dolayı mekanizmanın bir gerdirme tertibatı ile donatılması gerekir. Kayış kasnak mekanizmalarının kayışın kesitine göre düz veya V kayış mekanizmaları olmak üzere iki ana gruba ayrılabilirler. Bunların yanı sıra dişli ve mafsaflı kayış tipleri de mevcuttur. Dişli kayışın hareket iletme tarzı şekle bağlı olduğundan böyle bir mekanizma çalışma bakımından zincir mekanizmasına benzer. Kayış mekanizması ile benzerliği sadece malzeme yönündendir. Ayrıca hassas cihaz tekniğinde yuvarlak kesitli kayışlarda kullanılmaktadır. Bu gördüğünüz sistemde dişli kayış veya triger kayışı dediğimiz sistem. Bu sistem kaçırma yapmıyor ve konum kontrolü yapılırken kullanılıyor. En önemli avantajlarından biri budur. Örneğin yazıcılarda, printerlarda bu sistem kullanılır. Çünkü yazıcı ne kadar hızlı çalışırsa çalışsın onun kaçırması istenemez. Hep düz bir şekilde yazması beklenir. Buralarda da triger kayışı kullanılır. Şimdi bu sistemle ilgili bir video göstermek istiyorum. Kayış kasnaklara örnek olarak. Bakın iki tane çarkımız ve bir tane kayışımız var. İki çarkımız da aynı yöne dönüyor. Sistem aynı bu şekilde çalışıyor. Eksenleri gördüğünüz gibi birbirine paralel. Evet, bu kadar yeterli. Devam edelim. Zincir mekanizmaları. Zincir mekanizmaları da hız ve moment dönüşümü için kullanılıyor. Zincir mekanizmaları dişli çark ile kayış kasnak mekanizmalarının arasında ara bir mekanizma olarak kabul edilebilir. Dişli çarklarda olduğu gibi burada da hareket şekil bağı ile doğrudan doğruya temas yoluyla iletilir. Burada gördüğünüz gibi iki tane yine çark var, dişli çark ve zincir var. Birbirlerine temas yolu ile hareketi iletiyorlar. Zincir mekanizmasının kayış kasnak mekanizması ile benzerliği ise döndüren ve döndürülen çarkların arasında zincir denilen üçüncü bir elemanın bulunmasıdır. Bu sistemde gerdirmeye ihtiyaç yoktur. Genelde aynı yönde hareket eden sistemlerde kullanılırlar. Çünkü dişli boşluk oranı oldukça fazladır ve gerdirmesi de yoktur. Bu sistem konum kontrolünde neredeyse hiçbir zaman kullanılmaz. Bu sistemin avantajlarına bakalım. Oldukça uzak mesafelere yaklaşık 8 metreye kadar güç ve hareket iletebilmektedirler. Hareket şekil bağı ile aktarıldığından istenilen çevrim oranı tam olarak sağlanır. İkisi de aynı yönde döner. Kayma mümkün değildir. Bir milden aynı anda birkaç mile hareket iletilebilir. Çeşitli ortamlarda sıcaklık, pislik, toz, rutubet gibi iyi bir çalışma kabiliyeti gösterebilirler. Kayış kasnak mekanizması daha hassas bir mekanizma. Sıcaklıktan etkileniyor, yağlı ortamlarda kayma yapabiliyor. Ama zincir mekanizması oldukça sağlam, güçlü bir mekanizma ve daha uzak mesafelere hareketi iletebilirler. Oldukça iyi bir verime de sahiptirler. Sakıncaları ise oldukça ağır ve pahalı bir konstrüksiyon oluşturmaktadır. İletilen hızın sabit olmaması, kütlesel kuvvet ve darbe titreşimlerini oluşturarak sistemin gürültülü çalışmasına neden olur. Dikkatli bir montaj ve bakım iyi bir yağlama gerektirir. Zincir mekanizmasının sınıflandırılması esasen zincirlerin şekline bağlıdır. Şekil bakımından rulolu manşonlu, burçlu, dişli, kademeli rulolu, kademeli, özel kademeli rulolu, menteşeli baklalı zincirler bulunmaktadır. Hareket iletiminde en çok rulolu manşonlu ve dişli zincirler kullanılmaktadır. Şimdi dişli mekanizmalarına geçiyorum. Hareket sisteminin elemanlarından olan dişliler bir milden diğer bir mile hareket ve güç iletirken devir sayısı ve momenti değiştirmede kullanılırlar. Dişli mekanizmalarının bir araya gelmesinden dolayı oluşan hız dönüştürücülerine redüktör denmektedir. Üzerlerinde kendilerine özel girinti ve çıkıntıları vardır. Düz dişliler silindir şeklinde ve dişleri eksene paralel olan dişli çarklardır. Birbirlerini dıştan çeviren düz dişliler için dönme yönleri birbirine terstir. İçten dişli çarklar içinse dönme yönleri aynıdır. Bakın eksenleri birbirine paralel gördüğünüz gibi. İkisi de dıştan birbirlerini çevredikleri için dönme yönleri terstir.
Birbirini çeviren düz dişlilerin milleri birbirine paraleldir söylediğim gibi. Bu tip dişliler orta derecede hız ve kuvvet iletilen yerlerde kullanılır. Küçük dişliye pinyon, büyük dişliye ise çark ismi verilir. Bu sistem için de bir örnek video göstermek istiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi biri sağ yöne giderken öteki sol yöne gidiyor. Birbirlerini dıştan çevreliyorlar. Evet. Devam edelim. Helis dişliler şekil olarak silindirik ve dişleri ise eksene göre dönük olan dişlilerdir. Düz dişlilere göre dişlerin birbirini kavraması daha fazladır. Helis dişli çarklar millerin 3 konumunda da kullanılabilirler. Bunlar birbirine paralel, birbirine paralel, birbirine dik ancak uzantıları kesişmeyen, birbirleri dik ama kesişmiyorlar ve aralarında gelişigüzel açı olan millerdir. Aralarında gelişigüzel açılar var. Helis dişlilerde birden fazla noktada temas vardır. Bu sebepten helis dişliler düz dişlilere göre daha kuvvetli, daha dayanıklıdırlar. Bakın daha büyüterek göstermek istiyorum. Bakın oldukça fazla yerden temas vardır. Yine bir video göstermek istiyorum. Evet, bu da helis dişliye bir örnek. Devam edelim. Konik dişliler uzantıları birbirini kesen miller için kullanılır. Dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklindedir. Diş doğrultusu düz veya eğik olabilir. Dişlerin doğrultusu eğik olan koni dişlilere helis koni dişli denmektedir. Bu da konik dişlinin bir fotoğrafı gördüğünüz gibi. Helis koni dişlilerin büyüklerine ayna, küçüklerine ise mahruti adı verilir. Evet, bu da konik dişli sistemin bir örneği.
Sonsuz vida ve dişli çarklar. Sonsuz vida ve dişli çarklar eksenleri birbirine dik olan millerde kullanılır. İletim oranı 1/40, 1/60 gibi çok düşük değerlerde olabilirler. Çok büyük dönüştürme oranlarına sahiptir bu sistemde. Sonsuz vida ve karşılık dişlisi genellikle vinç, asansör gibi işlerde kullanılmaktadır. Bu da sonsuz vida ve karşılık dişlisi. Sonsuz vidamız dönüyor ve dişliyi hareket ettiriyor. Kramiyer dişli. Bu sistemi geçen derste bahsetmiştim ama tekrar anlatmak istiyorum. Dişli çark sistemi ile doğrusal hareket üretmek için kramiyer ve dişli çark kullanılır. Kramiyer dişli daire çapı sonsuz olan dişlidir. Bu sebeple düz lama üzerine açılır. Karşılık dişlisi ise kramiyer ile aynı adıma sahip dişli çarktır. Gördüğünüz gibi şu yapı kramiyer, bu yapı ise dişli çark. Sistemin avantajları çok büyük momentli ve hızlı sistemlerde kullanılabiliyorlar ve doğrusal hareketi lineer harekete çeviriyor. Fakat dişli boşluk oranı oldukça yüksektir ve pahalı bir sistemdir. Bu da kramiyer dişlinin bir örneği. Evet, devam edelim. Son olarak kaplinler. Kaplinler iki sistemi birbirine bağlayan elemanlardır. Bir güç kaynağında üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme, makine, pompa, redüktör, konveyör gibi sisteme aktaran elemanlardır. Bu görevi yapan bir kaplin aynı zamanda güç kaybına ve balanssızlık veya balanssızlık sebebiyle bir arızaya sebep olmamalıdır. Sistemde oluşabilecek titreşim ve vuruntuları mümkün olabildiğince motor miline iletmemelidir. Yani bir süspansiyon görevi görmelidir. Sistem sıkışma veya kırılma sebebiyle arızalandığında motoru korumak üzere kırılarak mekanik sigorta görevi yapmalıdır.
Kayış kasnak sisteminde de vardı bu mekanik sigorta görevi. Yine aynı şekilde kaplinler de mekanik sigorta görevi görmelidir. Sistem normal çalıştığı sürece uzun yıllar bozulmadan, kırılmadan ve minimum bakım gerektirecek şekilde ölçülendirilmiş, tasarlanmış ve uygun malzemelerden imal edilmiş olmalıdır. Kaplinler eksenel, açısal veya yatay açıklığın bulunduğu yerlerde kullanılırlar. Eksenel açıklık, açısal kaçıklık, yatay kaçıklık. Gördüğünüz gibi bu dişler birbirlerine kapatır böyle bu şekilde ve iki metal birbirine değdiği için arasında bu yapıların arasına şu şekilde plastik maddeler konur. Dişliler bazen metalden değil de polyamid gibi kırılgan malzemelerden oluşabilir. Böylece yük sıkışması gibi durumlarda kaplin sıyırır ya da kırılır. Bu sayede motorun bozulmasını veya sigortanın atmasını önleyerek mekanik koruma sağlar. Yani kaplinler bazen mekanik sigorta olarak kullanılır. İkinci dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.